Baharatlarda boya, İskender'de domuz eti. Gıdada taklit ve hileli ürünler açıklandı. 400'den fazla ürün arasında çok bilinen markalar da var.
Çay ve kırmızı biberde boya, kebapta domuz eti, peynirde nişasta. Birçok marka incelendi. Laboratuvar testleri sonucunda insan sağlığını tehlikeye atacak gıdalar belirlendi. Tarım ve Orman Bakanlığı gıdada taklit ve tağşiş yaptığı tespit edilen üreticilerin listesini paylaştı.
468 kayıt taklit ürünlerde, 58 kayıt da tağşiş ürünlerinde, yani sağlığı tehlikeye sokacak düzeyde hile yapıldığını gösterir bir liste yayınlandı. Bir peynire nişasta koymak. Şimdi nişasta da bir gıda ürünü ama beni kandırıyor. Tağşiş kısmına hiç girmiyorum. Oradan artık bizim sağlığımızı bozacak, kullanıma izin vermeyen boyar maddeler var. Tek tırnaklı etlerinin piyasada sürülmüş olması var.
Aralarında çok bilinen markaların da olduğu listede acı kırmızı biber, sumak gibi birçok üründe kullanılmasına izin verilmeyen boya maddesi, balda ve bitter çikolatada ise ilaç etken maddesi tespit edildi.
Kırmızı olan boyar madde tekstil maddesidir genellikle. Şimdi siz kıyafetlerinizin boyandığı bir şeyi yer misiniz? O ünlü baharat firmasının yaptığı renklendirme sistemi bir boyar madde ve bizde yüksek oranda kanserojen madde. Dünyanın en önemli kalite standartları onaylarının üzerine etiketlerini yapabiliyorlar.
Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı bundan sonra yapılan denetimlerde sorun tespit edilen firma ve gıda listelerinin anlık paylaşılacağını söyledi.
Sonuç belli olduğunda hemen bu sistemde yer alacak. Yeni sistemimiz vatandaşlarımızın güvenilir gıda ile ilgili merak ettiklerinde ulaştığı güvenilirgıda.tarımorman.gov.tr internet sitesinde yer alacak.